Herkese merhabalar, ben Utku. Bugün sizlere buzdolabımın kapılarını sonuna kadar açmaya geldim ve dahi buzluğumun kapılarını sonuna kadar açacağım. Ama öncelikle sizden bir söz istiyorum. Videoyu açmaya az önce karar verdim. Dolayısıyla hiçbir hazırlık yapmadım. Vay efendim Utku sen de şöyleymişsin, duymak istemiyorum. Sözünüzü aldıysam başlayalım. Benden mutfak turu istediğinizi söylüyorsunuz. Mutfakla ilgili bir vloglar çekmemi istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağım açıkçası bilmiyorum. Bir taraftan da bazı yerleri hızlıca geçmek istemiyorum. Dolayısıyla buzdolabı turunu bugün ayrıca yapmak istedim. Aynı zamanda kompostla ilgili başka bir hazırlık da yapıyorum. Hatırlarsanız daha evvel solucan kompostu, soğuk kompost ya da bokashi kompostu ile ilgili videolar yapmıştık. Yapmaya da devam edeceğiz tabii ki. Biraz böyle teorik videolar olmuştu. Artık biraz daha pratik videolar yapmak istiyorum. Yani içine neler atıyorum, hangi sıklıkla atıyorum, onu attıktan sonra ne oluyor, bu ne kadar süre gerçekleşiyor gibi daha böyle pratik vloglar çekmek istiyorum. Dolayısıyla kompostla ilgili bazı görüntüler biriktiriyorum sizin için. Bugün de buzdolabına biraz daha detaylı bakalım istemiştim. Gerçi daha önce Instagram'da buzdolabı ve buzlukla ilgili birkaç paylaşım yapmıştım. Hatta bir videoda çekmiştim. Orada göstermiştim. Bugün de biraz YouTube için yapmış olacağım bunları. Buzluğu da göstermek istiyorum size. Çünkü mevsiminde beslendiğimiz için, sadece mevsiminde beslendiğimiz için buzluğa bir şey atmıyorum. Onu da ayrıca konuşalım istiyorum. Ve hatırlatmak istediğim bir şey var. Bu videoyu olabildiğince kısa keseceğim. Çünkü buzdolabını açık tutmak istemiyorum. Niye? Buzdolabının kapağını açık tutmamız demek boşu boşuna enerji harcamamız anlamına geliyor. Eğer buzdolabımızın kapağı sürekli açılıyorsa bunu tamir ettirmenin bir yolunu hemen bulmamız gerekiyor. Bunu da hatırlatayım. Hadi başlayalım. En kolayından en aşağıdan başlıyorum. Mevsim meyvelerini koyduğumuz yer elma var, armut var, muz var, greyfurt var. Greyfurt muhtemelen bu sezonun son greyfurtu diye düşünüyorum. Şu aşağıda avokado var. Avokado da muhtemelen son avokado olacak bu sezon için. Meyveleri genellikle en aşağıya buraya koyuyoruz. Hemen yanına da yoğurt koyuyoruz. Yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz tabii. Cam kavanozda yapıyoruz. Eğer güzel süt bulabiliyorsanız yoğurdunuzu kendiniz yapmanızı öneriyorum. Çünkü tahmin edeceğiniz gibi plastik kaplarda aldığımız o yoğurtlar zaten fermente değiller. Plastik kapta cabası. Yoğurdumu kendim yapmaya çalışıyorum. Yoğurt yapmak da çok kolaydır. Hatta turşu, sirke yapmaktan çok çok daha kolaydır. Bunu yapabildiğinizi düşünüyorum, tahmin ediyorum. Tabii birkaç tane böyle basit yöntemim var. Belki önümüzdeki zamanlarda bunu konuşabiliriz diye düşünüyorum.
Burada da bir yeşillik var. Aslında uzun süredir de olan bir yeşillik bu. Yani taze de 1-2 günlük değil. Böyle kumaş keselerde saklamak benim için çok daha kolay oluyor. Çünkü nemini aldığı için bozulması biraz daha geç oluyor bu sayede. Meyvelerin hemen üstünde mevsim sebzeleri var. Şu pancar mesela bu sezonun yine son pancarı. Arkada işte minik bir lahana var, limon var arkada, havuç var. Ve tabii ki artık Nisan ayında olduğumuz için enginara başladık. Enginar, bezelye bunlar için çok güzel zamanlar. Bol bol tüketmenizi öneriyorum bir taraftan da. Buradaki plastik kabı üstteki kaplarla birlikte anlatmak istiyorum. Bu plastik kapları çok evvelden almıştım. Tabii gıda için uygun plastik kaplar bunlar. Ama ben yine de gıdayla doğrudan temas etmesini çok sevmiyorum plastiklerin. Bunun için de içine kumaş örtüler koyarak yeşillikleri saklıyorum. Bu yöntem görüyorsunuz burada maydanoz var, dereotu var. Bunda marul oluyor genellikle. Böyle yeşillikleri kapalı kaplarda içine kumaş örtüler koyarak saklamayı tercih ediyorum. Bu yöntem çok daha uzun süre yeşilliğin taze kalmasını sağlıyor. Benim için de daha pratik oluyor. Böyle kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Gıda saklama yöntemleriyle ilgili daha sonra konuşuruz ayrıca. Ama dediğim gibi maydanoz, işte taze soğan, dereotu, tere bunları bu şekilde saklamayı tercih ediyorum. Burada dünden kalma yemek var. Yemeğin bir kısmını koydum. Burada işte gazoz, soda falan filan var. Burada daha önce bahsetmiştim size. Pancar sapları var. Pancar saplarını temizledikten sonra ilk nemini aldıktan sonra buzdolabında bu şekilde saklamayı tercih ediyorum. Hatta bunlar kurumuşlar, artık alabilirim. Böyle baharat yapıyoruz. Ve bazen fazla bir gıda geliyor eve ve o gıdayı kurutarak bu şekilde baharat halinde saklamayı tercih ediyoruz. Baharat halinde sakladıktan sonra ne oluyor? Mesela salatalara baharat halinde koyuyoruz. Omletlere koyabiliyoruz. Bazen işte çayını yapıyoruz vesaire. Bu tip bir saklama yöntemi, kurutarak saklama yöntemi bizim için çok pratik oluyor. Hatta burada da öyle bir şey var. Bu da artık kurumuş. Bunu da artık baharat haline getirebiliriz diye düşünüyorum. Biraz üstlere gelecek olursak, önce neyi göstereyim? Burada mumu var. Mumun içerisinde ekmekler var. Ekmeği aldığımda böyle dilimliyorum ve mumun içerisine saklıyorum. Uzun süre taze kalmasını sağlıyor mumular. Yani bal mumu kumaşlar. Burada da bal mumu kumaşlardan birkaç tane var. Mesela bunun içerisinde soğan var. Soğanı Yarısını kullandım. Büyük bir soğandı. Diğer yarısını da yine bambu kumaşa sardım ve bu sayede birkaç gün daha aynı tazeliğini korumasını sağlıyorum. Hatta birkaç gün değil, daha uzun süre kalıyor ama ben çok fazla gıdayı uzun süre tutma taraftarı olmadığım için, olabildiğince tüketme taraftarı olduğum için bu en azından birkaç gün bana kolaylık sağlıyor bu yöntem. Bu bir keçi peyniri, güzel bir keçi peyniri. Ama bunun dışında başka peynir göremezsiniz buzdolabında. Çünkü peynirleri salamura halinde dışarıda bekletiyoruz. Ama bu buzdolabında kalması gereken bir peynir olduğu için buraya koyduk. Bu gerçekten çok güzel bir peynir. Dün tatlı krizim dolayısıyla açtığım bir hoşaf, daha doğrusu kompostu. Böyle kaşık kaşık yedim ve devamını buzdolabına koydum. Bunu muhtemelen bugün tüketiriz diye düşünüyorum. Şu arkadakini göstereyim. Bu maş fasulyesinin filizlenmiş hali. Dün oldu. Dün olduktan sonra artık dışarıda tutamam. Buzdolabında tutuyorum ve en kısa zamanda da tüketmeyi tercih ediyorum bunları. Filizlenmiş halinde böyle gıda boneleriyle saklamak benim için yeterli oluyor. Bunu ne yapacağım? Büyük ihtimalle bu akşam salataya koyacağım bunları. Bol bol tüketirim. Çok da güzel olmuş bu arada, mis gibi. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli, güzel bir maş fasulyesi filizi. Utku, bu fısfısın burada ne işi var diyecek olursanız onun nedenini göstereyim size. Onun nedeni bu. Bunun kapağı olması. Bu bokashi kompostunu, laktobasil serumu. <laughs> Bunu dışarıda tutmuyorum çünkü ister istemez ucunda o şey kalıyor. Bu sıvıdan kalıyor ve hani sineklenme yapabilir ya da burada yan yana olması benim için çok daha kolay olduğu için bu şekilde kullanıyorum. Bu serumu kendim yapıyorum. Ama internette nasıl yapılacağına dair bir sürü bilgi alabilirsiniz. Bokashi kompostu videosunda bunun ne işe yaradığını da anlatmıştım. Çok fazla süt tüketen insanlar değiliz. Yoğurt tüketmeyi tercih ediyoruz. Ama süt tükettiğimizde ya da yoğurdumuzu yapmak için de işte Aysu'nun sütleri gibi süt almayı tercih ediyoruz. Kendi kombuçamızı kendimiz yapıyoruz. Bu kendi kombuçamız. Ama bir taraftan da geçen gün bir arkadaşım getirdi bunu, hediye etmişti. Mavili Kapı'nın lavantalı kombuçası. Gerçekten çok lezzetli, çok hafif. Bunu da öneriyorum size. Hatta Mavili Kapı'nın diğer ürünlerini de öneriyorum. Şu zamana kadar Mavili Kapı'dan aldığım hiçbir ürünü beğenmezlik etmedim. İlk günlerinden beri de neredeyse bilirim, takip ederim. Çok güzel işler yaparlar. Kesinlikle öneriyorum Mavili Kapı'nın bütün işlerini size. Kapaktan devam edelim. Burada Nebya'nın salepi var. Salep nesli tükenmekte olan bitkilerden bir tanesi. Dolayısıyla her yerden almamanızı öneriyorum. Böyle kontrollü şekilde üretimini yapan üreticilerden alırsanız hepimiz için çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bir taraftan tabii ki ekolojik olması bakımından da Nebya'nın ürünlerini size öneriyorum.
Burada niye bu kabuklar var kısmına az sonra geleceğim. Bir de niye buralarda yumurtalar yok Utku, burası yumurta için derseniz ona da az sonra geleceğim. Fısfısı niye buraya koyduğumu anlattığımı düşünüyorum. Yukarıya gelecek olursak işte tarhana gibi şeyleri tutuyoruz buzdolabında. Burada kombuça otelimiz var. Kombuça mantarı otelimiz var. Bunları da buzdolabında saklıyorum. Zeytin, peynir gibi şeyleri buzdolabında saklamamıza gerek yok. Dışarıda saklıyoruz tabii ki. Burada günlük olarak kullandığımız birkaç parça şey var. Arkada da yine sos olduğu için bunu da buzdolabına koyuyoruz. Yine başka bir tür tarhana var arkada. Böyle farklı farklı tarhanalar denemeyi seviyorum. Ülkemiz Anadolu toprakları farklı tarhanalar için çok güzel bir yer. Çok farklı, çok güzel tarhanalar oluyor. Her bölgenin tarhanası birbirinden farklı. Onları da deneyimlemeyi çok seviyorum. Bu yüzden de farklı birkaç tane arkada da cam kavanozlarda göreceksiniz. Şimdi Utku burada bunun ne işi var diyecek olursanız bunu göstermek, anlatmak istiyorum. Ve aynı zamanda anlatmak istediğim bir başka şey de bu. Buzdolabının kapağını açık tutmayı içime sinmedi. Buzdolabı kapağını kapattım ve dışarıda anlatmaya devam edeceğim. Yumurta kabuklarından size bahsedeyim. Bu kap, bu tabak sürekli buzdolabında duruyor ve biz kullandığımız yumurtaların kabuklarını içine atıyoruz. Çünkü dışarıdayken çürüyebiliyor, bozulabiliyor, sineklenebiliyor. Biz bunu istemiyoruz. Daha uzun süre sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlıyor buzdolabı. Ama daha uzun süre derken de bir hafta en fazla. Peki bir hafta sonra ne yapıyoruz? Bir hafta sonra kurutuyoruz, un haline getiriyoruz ve onu dışarıda daha uzun süre saklayabiliyoruz. Kuruttuğumuz için çok daha uzun süre dışarıda saklanabiliyor. Hatta onu da göstermek istiyorum size. Bu da un hali. Görüyor musunuz? Bu da un hali. Bunu ne yapıyoruz peki? Bunu karbonat olarak kullanabiliyoruz. Karbonatı nerede kullanıyorsanız bunu da orada kullanabilirsiniz. Mesela lavabo açıcı olarak kullanabilirsiniz. Mesela ovma kremi olarak kullanabilirsiniz. Biz genelde bu şekilde kullanmayı tercih ediyoruz. Hatta bunu kalsiyum desteği olarak tüketenler, yani yiyenler de var. Bunu da deneyimleyebilirsiniz. Tabii yumurtanızın iyi olduğundan emin olmanız gerekiyor ve aynı zamanda kabuklarını iyice temizlediğinizden emin olmanız gerekiyor. Ondan sonra yiyerek tüketebilirsiniz. Bunun dışında buzdolabının içerisinde gördüğünüz bir başka tabak da bu tabak. Bu tabakta komposta gidecekler tabağı. Bu arada herhalde bu bir haftalık bir tabak diyebilirim. Bir hafta değildir de 4 günlük bir tabak diyebilirim. Utku 4 günde bu kadar organik atığınız çıktı diyecek olursanız evet, sadece bu kadar çıkıyor. Çünkü biz Kabukları, sapları tüketmeye özen gösteriyoruz. Çünkü bunlar çok önemli, çok mühim yerler. Biz çünkü çok iyi gıdalarla besleniyoruz. Tarım zehirsiz gıdalarla besleniyoruz. Çünkü yerel tohumdan gıdalarla besleniyoruz. Dolayısıyla o kabukları da sapları da tüketmeye çalışıyoruz. Daha önce çöpsüz mutfak videosunda konuşmuştuk. Ve bundan sonraki günlerde de yine tarifler yapmaya devam ederiz. Mesela patates kabuğundan cips çok güzel oluyor gerçekten. Daha önce denemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Ya da onun dışında patlıcan kabuğundan cips harika olur. Ya da maydanoz saplarından çorba harika olur. Bunları deneyebilirsiniz. Bunları da Instagram'da tariflerini vermiştim daha evvel. İsterseniz burada da yapmaya devam ederiz. Limon kabuğundan, narenciye kabuklarından sirkeler, temizleyiciler ya da karpuz kabuklarından reçeller zaten yüzyıllardır bu ülkede, bu topraklarda yapılan şeyler. Bunları ben keşfetmedim. Sadece biraz daha özen göstermek, biraz daha dikkat etmek, bunlarla neler yapabileceğinizi düşünmek gerçekten yeterli oluyor. Sadece kabuklar değil tabii ki, sadece saplar değil tabii ki. Mesela saçaklar da ya da mesela çekirdekler de, bunlar da çok kıymetli. Önümüzdeki zamanlarda bunlarla ilgili tarifler de yaparız. Mesela bunun içine bu 3-4 günde neler atmışız ona bakalım. Mesela elmanın içi. Ya da mesela sabun cevizinin içi. Böyle şeyler atmışız. Ya da kalem sivriltmişiz, onu atmışız. Buna benzer şeyleri genelde atıyoruz. Ya da dışarıda kalmış, kurumuş şeyleri atıyoruz. Ya da yere düşmüştür, bunun için atmışızdır. Yani kirlendiği için atmışızdır. Bunları doğrudan komposta göndermeye çalışıyoruz. Bu sayede ne oluyor? Evimizde çöp kovamız olmuyor. Utku, bunun içerisine yumurta kabuğu atmamışsın diyecek olursanız az önce göstermiştim, yumurta kabuklarını karbonat olarak kullanıyoruz. Çay posası yok, kahve posası yok. Bunları ne yapıyoruz? Onları da genellikle kurutuyoruz. Başka yöntemler olarak muhakkak kullanıyoruz. Çekirdekleri de kenara koyup kurutmayı tercih ediyoruz. Önümüz yaz, muhakkak doğayla buluşacağız. Biz doğayla buluştuğumuzda çekirdekleri de doğaya göndereceğiz. Tabii ki çekirdekleri sadece doğaya göndermemize gerek yok. Bunun dışında evde de yapabileceğimiz bazı şeyler var. Bunları da önümüzdeki zamanlarda konuşuruz diye düşünüyorum. Eğer siz de kabuklarla ilgili, saplarla ilgili, çekirdeklerle ilgili bir şeyler yapmamızı istiyorsanız lütfen beni bilgilendirin. Yorumlarda bekliyorum. Ona göre önümüzdeki zamanlarda tariflerini bol bol paylaşırız. Buzdolabında olmayan birkaç şey üzerinden konuşalım. Mesela yumurta yok. Yumurtalar dışarıda duruyor. Çünkü soğuk zincire girmeyen bir yumurta alıyoruz biz. Yani yumurtalarımızın soğuk zincire girmediği için de belirli bir sıcaklıkta kalmalarına gerek yok. Oda sıcaklığında bir ay kadar kalabiliyor yumurtalarımız. Dolayısıyla bizim bunu buzdolabına koymamıza gerek yok. Dışarıda tutabiliyoruz.
Ya da onun dışında tereyağı. Tereyağı kullanmıyoruz. Tereyağı yerine sade yağ kullanıyoruz. Sade yağ da tereyağının çok uzun süre oda sıcaklığında kalmasını sağlıyor. Aynı zamanda evde şu anda sanırım 4 farklı zeytin var. 4 çeşit zeytin var. Bu zeytinlerin hepsi dışarıda duruyor. Yiyeceğimiz zaman az önce içeride gördüğünüz kaseye koyuyoruz. Olabildiğince yiyebileceğimiz kadar koyuyoruz. Bunun dışında peynirler de yine birkaç cins peynir var evde. Onlar da dışarıda duruyor. Nasıl dışarıda duruyor? Çünkü salamura halinde dışarıda duruyor. Buzdolabına koymamıza gerek yok. Ki o gösterdiğim keçi peyniri dışında buzdolabına koymamız gereken bir peynir olmuyor. Bu sayede de buzdolabını yormuyoruz. Gördüğünüz gibi buzdolabında çok az şey var. Bu da bize çok fazla konfor alanı sağlıyor. Mesela kabukları gördünüz, yani kapaktaki narenciye kabuklarını gördünüz. Onlar da dün akşam tükettiğimiz ya da ondan önceki akşam tükettiğimiz kuruması için oraya koyduğumuz kabuklar. Yani dışarıda olursa onların sineklenme ihtimali olduğu için biz onu buzdolabına öyle koyuyoruz. Daha sonra kurutana kadar orada durabiliyor. Çünkü niye? Çünkü yerimiz var. Çünkü buzdolabını gereksiz bir sürü şeyle tıkıştırmıyoruz. Burada buzdolabına ne kadar çok şey koyarsanız buzdolabınızın ömrünü o kadar çok azaltırsınız. Bunun birkaç nedeni var. Hem enerjiyi daha fazla kullanması neden olur buzdolabınız. Çünkü ne kadar fazla eşya koyarsanız, ne kadar fazla gıda koyarsanız buzdolabınız daha fazla çalışacaktır. Bu da buzdolabınızın ömrünü azaltacaktır. Bir taraftan da bilhassa buzdolabının en arka tarafına çok fazla eşya tıkıştırırsanız havalandırmayı engelleyeceksiniz. Havalandırmayı engellerseniz de ne olacak? Buzdolabınız çalışamaz hale gelecek. Ne kadar az eşya, ne kadar ferah buzdolabı, o kadar uzun ömürlü bir buzdolabı. Bunu da unutmayın. Ve buzluğa geçiş yapalım. Burada zaten çok fazla vakit harcamayacağız. Hemen açıp kapatacağız. Çünkü buzlukta hiçbir şey saklamıyoruz. Buzluğa gördüğünüz gibi hiçbir şey koymuyoruz. Çünkü sadece mevsiminde besleniyoruz. Taze fasulyeyi yazın koymadığımız için, yani kışın yemek zorunda hissetmediğimiz için taze fasulyeyle tıkıştırmamıza gerek kalmıyor buzluğu. Buzluğu daha ziyade daha kısa dönemlerde kullanacağımız şeyler için. Daha bazen fazla yemek yapıyoruz. Onu bu hafta değil de önümüzdeki hafta yiyelim dediğimiz zaman buzluğa atıyoruz. Ya da bazen kabak alıyoruz ve kabak tatlısı olarak birkaç gün içerisinde tüketemeyeceğimizi bildiğimiz için onu önümüzdeki hafta, ondan sonraki hafta, ondan sonraki ay tüketiriz diye düşünerek o kabağa koyuyoruz. Bu kadar aslında. Bunun dışında mesela kaymak aldığımız zaman bir parçasını koyuyoruz. Ya da mesela Salihli'den kesik getirmeyi çok seviyorum. Çünkü kesik İstanbul'da satılmıyor.
Kesik böyle lora benzer bir şey ama sütten değil ayrandan kesiliyor. Dolayısıyla daha böyle ekşi oluyor. Şu an aşırı canım çekti. Yani bu anlatırken aşırı canım çekti. Kesik gibi şeyleri Salihli'den getirip buzluğa atıyorum. Çünkü kesik çok kolay bozulan bir şey. Bozulsun istemiyorum. Hemen tüketemeyeceğim de bildiğim için onu buzluğa atıyorum. Bunun dışında neler var? İşte böyle şeyleri atıyorum. O da böyle termos gibi şeyleri atmak için kullanıyorum. Evimde hiç pet şişe yok diyorum ama aslında size pet şişe olduğunu göstereceğim şimdi. Bu. Yolunu kaybetmiş bir pet şişe bize gelmiş. İçinde su var ve bunu buzlukta tutuyoruz. Niye? Çünkü yine termos çantalarda kullanırız diye düşünüyoruz. Kullanıyoruz da gerçekten. Size başka bir şey daha göstereceğim. Bu da soğan gibi sebzelerin kabuklarını koyduğumuz bir kap. Burada biriktirip bazen sebze suyu yapıyoruz. Bunlar hemen birikmiyor böyle çünkü soğan kabuklarını da tüketmeye çalışıyoruz ama tüketemeyeceğimizi düşündüğümüz zaman bunu içerisine koyuyoruz. Ondan sonra sebze suyunu yapıyoruz. Sebze suyunu da bu arada bazen fazlasını yine buzlukta saklıyoruz. Sebze suyu gibi şeyleri ya da işte bugün yemek yaptık fazla oldu önümüzdeki hafta yeriz dediğimiz yemekleri böyle sefer taslarına saklamaya çalışıyoruz. Çünkü plastik olmadığı için tabii ki çok daha güvenli. Bunların kapakları güvenli değil, yani tam kapanmıyor ama zaten buzlukta durduğu için de tam kapanmasına gerek yok. Buna benzer arkada görüyorsunuz zaten birkaç tane daha sefer tası kullanıyoruz. Bazen böyle çok daha kısa sürede tüketeceğimizi bildiğimiz şeyleri de gıda bonesiyle buzluğa koyuyoruz. Tabii bunun dışında buzlarımız da oluyor buzluğumuzda. Bunun dışında gördüğünüz gibi başka hiçbir şey olmuyor. Genellikle buzluğumuz bu kadar boş. Yine içime çok sinmedi ve kapağı kapatmak istedim. Buzdolabını ve buzluğun kapağını çok fazla açık bırakmamanızı öneriyorum size. Gördüğünüz gibi buzluğumda zaten çok fazla göstereceğim bir şey yok. Buzdolabında da böyle çok çok farklı farklı şeyler yok. Olabildiğince cam kavanozlar kullanmayı tercih ediyorum. Cam kavanozlar kullanmamın temel nedeni bu cam kavanozların bir şekilde bizim eve geliyor olması. Yani yeni bir şey almama gerek kalmıyor. Aynı zamanda cam çok sağlıklı bir ürün. Kapağı tam kapandığı için ve kapakları birbirleriyle kullanılabildiği için olabildiğince cam kavanoz tercih ediyorum. Ama daha önceden satın aldığım güvenli plastik ürünleri tabii ki kullanmaya devam ediyorum. En sürdürülebilir ürün her zaman elinizdeki. Bunu unutmayın. Yani daha ekolojik, daha sürdürülebilir bir hayata geçmek istediğinizde evinizdeki her şeyi atıp yerine yenilerini, doğal ham maddelerden olan yenilerini sakın almayın. Elinizdekileri kullanmaya çalışın. Ama içinize sinmeyen durumlarda minik değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela benim gösterdiğim gibi plastik kapları kullanmak istemiyorsanız plastik kapları bir kumaş örtüyle kaplayıp içine yeşillik koyabilirsiniz.
Bana güvenin, çok uzun süre taze kalmasını sağlayacaktır. Ya da mesela streç filmler, yani aldıysanız tabii ki onları kullanın. Mühim olan burada ne biliyor musunuz? Bir sonraki alışverişinizde streç film hiç almamanız. Onun yerine ne yapabilirsiniz? Bal mumu kumaşlar alabilirsiniz benim yaptığım gibi. Bu sayede ekmeklerinizi, işte meyve sebzelerinizi, mesela limonunuzu kestiniz, yarısını çok uzun süre tazeliğini koruyarak saklayabilirsiniz. Mesela kumaş örtülere koymak istemezseniz bal mumu kumaşları da koyabilirsiniz yeşillikleri. O da çok uzun süre taze kalmasını sağlıyor. Burada amacımız bir yeşilliği aylarca kullanmak değil. Olabildiğince kısa dönemlerde onları tüketmek. Ama kullanacağınız son ana kadar onu israf etmeden saklayabilmek. Amacımız burada bu. Gösterdiğim gibi komposta da çok fazla bir şey göndermemeye çalışıyorum. Dışarıda da tutamıyorum çünkü hızlı hızlı dolmuyor bu kompost kabı. Dolayısıyla buzdolabına koyuyorum. Buzdolabında yerim olduğu için ne yapıyorum? Narenciye kabuklarını da koyabiliyorum. Çünkü niye? Çünkü yerim var. Buzdolabım ve buzluğumla ilgili anlatmak istediğim başka bir şey yok gibi geliyor. Umarım bir şey atlamamışımdır. Her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Ama sizin aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara yazın ki cevaplayabileyim. Belki bir şeyler atlamışımdır. Bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize dikkat edin.